Herkese merhabalar, ben Özge Özder. Bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı sevgili doktorumuz Banu Taşkın. Migros TV kanalına hoş geldiniz. Bepanthol SensiDaily sponsorluğunda harika bir sohbet yapacağız doktorumuzla şimdi. Banu Hanım, şimdi elimde bir veri var. Yani şöyle bir bilgi var. Bepanthol Sensi Daily'nin yapmış olduğu araştırmada gözlemlenmiş ki insanların vücudunda en çok yaşadığı problemler yoğun kuruluk ve buna bağlı kaşıntı. Ancak bunu her 4 kişiden yalnızca biri şey yapabiliyormuş, tespit edebiliyormuş bu kaşıntının sebebinin atopik cilt olduğunu. Çünkü daha önce duymamışlar anladığım kadarıyla. Banu Hanım, biraz bahseder misiniz bize atopik cilt ne demek tam olarak?
Şimdi atopiden bahsedeyim önce. Atopi alerjik hastalıklara olan genetik yatkınlık demek. Evet. Atopik ciltte de cildin özelinde olan bir alerji yatkınlığı söz konusu ve de klinik olarak, görüntü olarak deride ciddi bir kuruluk ve reaktivasyon var. Yani atopik cilde sahip olan bireyler kuru, çok kuru cilde sahip olabilirler ve de aynı zamanda bir sürü alerjene karşı, bir sürü çevresel faktöre karşı çok kolay reaksiyon geliştiren ciltlerdir.
Bu benim çok iyi bildiğim bir konu. Çünkü ben de alerjik bir bünyeye sahibim. Yani bünyemin geneli alerjik. Astım hastasıyım, işte bahar aylarında burun akıntısı, işte ses renginin değişmesi, işte gözlerin kızarması, bunları hep yaşıyorum. Cildimde de reaksiyon gösteriyor bu alerji meselesi. Şöyle ki hani hem her ürünü kullanamıyorum mesela cildime, reaksiyon veriyor dediğiniz gibi. Hem de mesela yani insanların çok rahatlıkla gidip özellikle meslektaşlarımın hani yaptırmış olduğu o medikal iğneler bile bende bir anda reaksiyon verip şişme yapabiliyor mesela.
Reaksiyon verebiliyor. Evet. Evet.
Yani ben mesela kuruluk yaşamıyorum ama yani kuru ciltle atopik cilt arasındaki fark ne? Aynı şey mi? Nasıl?
Aslında şöyle, kuru cilt derinin epidermis dediğimiz üst tabakasındaki su kaybını ifade ediyor ve aslında pek çok kişide genetik olarak bir özellik, bir problem değil. Hani saçın ince telli, kalın telli oluşu gibi bir şey. Ama bazı işte banyo gibi, hava gibi çevresel koşullarla artıp azalabiliyor. Yine yaşla birlikte de derinin su tutma kapasitesi azaldığı için daha belirgin hale gelebiliyor. Atopik deride kuruluk, çok kuru cilt bir özellik ama daha önemlisi bir reaksiyon söz konusu. Siz belki çok iyi yönetiyor olabilirsiniz. Biraz sonra bahsedeceğiz.
İnşallah öyle yapıyorumdur.
<laughs> Çeşitli uygulamalara dikkat ediyor olabilirsiniz. Kuruluk kısmında daha iyi yönetmiş olabilirsiniz ama bu reaksiyonu yaşıyor olabilirsiniz. Zaten atopik Cilde sahip kişilerde diğerlerinden farklı olarak görülen en önemli sıkıntı kişinin alerjenlere de daha duyarlı olması.
Reaksiyon.
Evet, çünkü derinin bariyeri bozuluyor. Biz aslında deriye mikroskopla baktığımızda böyle bir kuru, çöldeki kalmış bir toprak görüntüsü görüyoruz. Bu da tabii dıştan temas eden bir sürü kimyasalın, deterjanın, irritan maddelerin, tahriş edici maddelerin deriye daha kolay nüfuz etmesine, onlara karşı da daha rahat reaksiyon göstermesini sağlıyor atopik deri. Muhtemelen sizin yaşadığınız bu. Ama buna ek olarak bu kişilerde diğer alerjik tablolar da daha sık görülebiliyor.
Gerçi anlattınız bol bol ama yani yine de hani diyelim ki ben bu zamana kadar tespit edemedim. Yani atopik cilde sahip olduğumu nasıl anlarım tam olarak?
Evet, şimdi atopik cilde sahip bireylerde iki önemli özellik ön plana çıkıyor. Birisi kuru, kuru deri. İkincisi de reaksiyonel deri, yani dış etkenlere bağlı çok çabuk reaksiyon gösteren deri. Şimdi biz mikroskopla derinin üst tabakasına baktığımızda böyle çölde kalmış toprak gibi çatlakların olduğu bir yapı görüyoruz. Böyle bir deri de bariyer bozulmuş oluyor. Yani dışarıdan temas eden kimyasallar, işte tahriş edici maddeler çok kolay içeriye nüfuz edip reaksiyon verebiliyor. Kuruluğun dışında kuruluğa bağlı kaşıntı, pul pul dökülme, işte hassasiyet gibi reaksiyonlar oluyor. Eğer bireyde böyle reaksiyonlar varsa ve hatta ciltte daha önemli problemler oluşuyorsa bu kişi atopik cilt yapısına sahip olabilir ve aslında da en doğru yol bu bireyler için bir dermatologtan yol haritası istemek olacaktır.
Harika. Peki atopik ciltler vücudun hangi bölümlerinde yoğun kuruluk problemi yaşıyor?
Evet, aslında atopi genel olarak bir kuruluk gösteriyor vücudun tüm alanlarında ama biz hep yüz gibi düşünüyoruz ama yaş dönemlerine göre değişebilen bir durum bu.
Değil mi? Sanki biz hep yüz gibi düşünüyoruz ama değil.
Daha erken çağlarda, daha çocukluk çağlarında yanaklarda, kulak arkasında, ensede, kol ve bacakların dış kısmında kuruluk belirgin olabilir. Daha ilerleyen yaşlarda ise el bileği, ayak bileği çevresi, kol ve bacakların iç yüzü, diz arkası, dirsek içi gibi alanlar, göz çevresi ki özellikle makyaj malzemesi kullanımıyla da orada çok daha fazla tahrişler görebiliyoruz. Yine ellerde daha fazla yaş ilerledikçe kendini belli eden bir yapısı var atopik cildin.
Kendini belli ediyor. Evet. Peki bu bulaşıcı bir şey mi hocam? Yani hani bilmiyorum, insanlar bunu merak edebilir. Yakınlarıma bulaştırır mıyım? Hani ya da bununla ilgili bir problem yaşar mıyım, vücudumun bambaşka bölgelerine sıçrar mı gibi düşünceleri olabilir insanların. Çünkü kuruluk yani sanki bana şey gibi geliyor. Bizim her zaman düşündüğümüz gibi öyle Herkes de gelir geçer bir kuruluk değil. Galiba bazı insanlarda ciddi problem yaratıyor bu. Hani buradan buraya sıçrayacak mı gibi. Bilmiyorum ki kafalarında soru işareti olabilir.
Evet, bize de aslında çokça sorulan sorulardan biri. Pek çok kişi işte bulaşır mı, başka alana geçer mi, eldiven mi kullanalım vücudumuza dokunurken gibi sorularla çok geliyor. Hayır, bu bulaşıcı bir şey değil. Ne kişinin bir alanından diğer alanına ne de diğer yakınlarına bulaşma göstermez. Sıkıntıyı en çok kişinin ne yazık ki kendisi çekiyor.
Hay Allah. <laughs> Neyse ki yardımcılarımız var. <laughs>
Evet, evet.
Peki atopik cilt yaşam kalitesini etkiler mi? Yani hani bu stresle, ne bileyim giydiğim bir kıyafetin bir kumaşının materyaliyle ilgili, yani yaşam kalitemi nasıl etkiliyor bu tip bir cilde sahipsem?
Yaşam kalitesini oldukça üst düzeyde etkileyebilen bir hale gelebiliyor. Bu tablolar mevsime göre ya da çeşitli faktörlere göre değişkenlik gösterir. Kimi dönem, diyelim ki yaz mevsiminde çok rahat olabilirsiniz ama kış mevsiminde kuruluk, kuruluğa bağlı kaşıntı, kaşıntıya bağlı işte ciltte çeşitli değişiklikler görebiliriz. Bu uykuyu bozabilir.
Tabii ajite ediyorsunuz orayı kaşıyarak.
Kıyafet seçimimizi etkileyebilir. Özellikle yünlü, tiftikli, sentetik kıyafetler hiç iyi hissettirmez ve kaşıntıyı arttırır. Bu da tabii sosyal alanda sıkıntılar yaratabiliyor.
Nefes almayan kumaşlar, ayakkabılar.
Evet, bazen giymek zorunda kalıyor.
Evet.
İşte çeşitli formalar ya da kıyafetleri bireyler kullanmak istiyorlar. Bu sosyal kısıt zorlayıcı olabiliyor. Uykusuzluğun verdiği stres, huzursuzluk. Atopik cilt yapısı bireylerin kendisini etkilediği gibi aslında yakınlarını da etkiliyor. Hem psikolojik olarak hem sosyal olarak etkilenme görüyoruz. Stres de yaratıyor tabii ama stres çok konuşulan, tartışılan bir konu. Şimdi strese bağlı bir sürü hastalığın, bir sürü tablonun arttığını biliyoruz biz.
Hı hı.
Fakat atopi genetik kaynaklı bir tablo. Direkt stresle bir ilintisi yok ama stres yine de tetikleyici olabilir.
Yatkınlık.
Kaşıntının varlığı da stres doğurabilir. Böyle bir stres sarmalına da, evet, bu stres sarmalının içinde bireylerde kaşıntı daha fazla olabiliyor.
Kısır döngü.
İşte hassasiyet daha fazla olabiliyor. Bu stresi arttırıyor. Stres arttıkça bu semptomlar daha da belirgin olabiliyor. Bu şekilde işin yoğun olduğu dönemde, sınav döneminde, çok seyahat edilen, yorgunluğun olduğu dönemlerde artışlar olabiliyor ve insanın yaşam kalitesini gerçekten de böyle dönemlerde daha da olumsuz etkiliyor.
Evet, zorlayıcı bir şey gerçekten.
Peki hocam, atopik cildin neye ihtiyacı vardır? Yani mesela cildimizi kontrol edebilir miyiz? Yani kontrol altında tutabilir miyiz? Yani bu bahsettiğiniz tekrarlayan yoğun kuruluklar, buna bağlı kaşıntılar, bunlar önlenebilir şeyler mi? Yani mesela bir tavsiyeniz olacak mı? Her gün duş alın. Mesela atıyorum, yani şu anda aklıma gelmiyor ama.
Evet, şimdi atopik cilt aslında bizim bir özelliğimiz halinde.
Değil mi? Genetik.
Buna bir şey verelim, geçsin, bir daha hiç olmasın, böyle bir şey söz konusu değil. Ama bakım önerilerini düzenli uygulayan bireylerde normal, sağlıklı, daha sorunsuz bir hayat sürdürmek mümkün.
Evet, bunun varlığını kabul edip bununla barışıp ona göre bir hayat düzeni.
Evet, yani bu dişi fırçalamak gibi, hani onu kabul ediyoruz, yapıyoruz.
Doğru.
Burada da bazı yapılması gerekenler var ve deri bakımı gerçekten çok fark yaratıyor. Bununla ilgili üç şeyden bahsedebilirim. Birincisi cildin temizliği. İkincisi cildin nemlenmesi ki en önemli basamak. Üçüncüsü de çevresel faktörlerin kontrolü. Bunu da ayrıntılandıracağım şimdi.
Mesela hava alan kumaşlar tercih etmek gibi.
Gibi, evet. Yünlü kıyafetten uzak durmak gibi. Terlemek mesela kaşıntıyı çok arttırıyor. İşte terleyince hemen üstünü değiştirmek, daha pamuklu kumaşları tercih etmek. Hava değişimlerinden etkilenmemek için mesela klimalı bir ortamda daha nemlendiricili bir sistem bulundurmak, uygulamak. Bunların hepsi gerçekten de ayarlanabilir şeyler. Aslında hayatımızı buna göre adapte edersek sorun daha az rahatsız edici olacaktır. Şimdi derinin temizliği önemli. Burada çok severiz biz böyle köpüklü uzun banyolar falan. Bu hiç iyi gelmeyen bir şey. Deriyi daha da kurutan, cildi daha da o kurutan ve kuruluğu arttıran bir şey.
Evet.
Banyo süresini kısa tutmalıyız.
Aslında zaten şu an
Çok yanlış yapılan şeylerden biri bu.
aslında şöyle bir şey söyleyeceğim, sözünüzü kesiyorum ama dünyada aslında şimdi artık şöyle bir trend yok mu? O her ne kadar doğal malzeme kullanıyorsan da yine de şampuanı, vücut jelini daha küçük ve kısıtlı kullanmanın çok daha artık ne bileyim yani trend olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Yani biz onları çok seviyoruz dediğiniz gibi ama
Bir de bizim kültürümüzde birazcık kuruluk olduğunda işte onu aşırı lifleyerek, keseleyerek uzaklaştırmak var ki o an iyi hissettirse de inanın 2 saat sonra daha fazla kaşıntıyla geliyor kişi.
keselemek.
O yüzden bu aşırı lifleme, keseleme de mesela uzak durulması gereken şeylerden biri. Her gün duş alması gerekiyorsa kişinin daha çok kirlenen yerleri az bir ürünle yıkayıp duş şeklinde günlük hayatına devam etmesi uygun olacaktır. Temizleyici tercihinde de böyle sabun içeriği daha az, çok kurutucu olmayan, daha sensitif ürünler tercih etmek deriyi çok rahatlatacaktır.
Yıkadıktan sonra hemen ilk 3-5 dakika içinde nemlendirici sürmek de çok fark yaratan bir şey. Bu alanlarda nemlendiriciyi sürdüğümüzde çok daha uzun süreli nemi koruyabiliyoruz derinin üstünde.
Hapsediyor cilde, değil mi?
Şöyle düşünün, çok kuru bir toprak düşünün. Üzerine suyu döktüğünüzde o suyu emmez, su akar.
Hı hı.
Ama vücut henüz nemliyken banyodan çıktıktan sonraki dakikalar içerisinde biz o nemlendiriciyi sürdüğümüzde çok daha iyi nüfuz eder ve çok daha fayda görür deri. Yine bu derinin nemlenmesi, hani bariyeri bozuluyor ya bu atopi eğilimli ciltlerde, o bariyeri de onarmada yardımcı oluyor. Yani hani dışarıdan alerjen ya da işte kimyasal temasında bir bariyer katman oluşturmuş oluyor. Yine bazen bazı ürünlerin içindeki o kaşıntıyı da etkileyen maddeler o hassasiyeti de azaltabiliyor. O yüzden iyi bir nemlenme bu atopik cilt yönetimindeki en önemli basamak oluyor ama doğru zamanda doğru şekilde olması gerekiyor. Yine yaz mevsiminde belki sıklığı değiştirilebilir ama orada da çok banyo yapıyorsanız, çok güneş banyosu yapıyorsanız yine kuruyacaktır, yine sürmeniz lazım ama kış mevsiminde biz o kuruluğun daha çok olduğunu görüyoruz. Kış mevsiminde bu nemlendirmenin daha fazla olmasını istiyoruz. Çok kuruyan el gibi, kol gibi, işte bacak gibi alanların günlük nemlendirilmesi mutlaka gerekiyor. Ama insanın da her gün tüm vücuduna bir şey sürmesi bazen zorlayıcı olabiliyor ama daha kuru olan bahsettiğimiz alanların günlük mesela pijamayı giymeden önce nemlendirilmesi, vücudun haftada birkaç gün diğer alanlarının nemlendirilerek yönetilmesi aslında epey fayda sağlıyor.
Bir yol alacağımız bir uygulama değil mi?
Evet. Evet.
Vücudumuzla ilgili. Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Umarım siz de yapmış olduğumuz bu küçük sohbetten keyif almışsınızdır. Migros TV kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Abone olmayı unutmayın.